Selamünaleyküm arkadaşlar. O A Ç T V ailesi olarak e, tekrar sizlerle beraberiz. Bugün sizlere posta uçumu yapacağız arkadaşlar. Postaları uçurmaya uçuracağız inşallah. Yani akşamüstü saat altı civarı şu, şu an burada. Biraz sıcak, terliyoruz. Hani hava hava biraz bunaltıcı arkadaşlar.
Çok sıcak.
İnşallah kuşlarımız güzel uçum, yani güzel görseller sizlere verir. Uçuralım abi. Alıyorum bunu.
Sal sal.
Şöyle kuşumuzu göstereyim ben de. Hadi bakalım. Şöyle.
Aç kapılarını.
Kapıları da salan diğerleri de çıksın. Yavrular çıkmasın.
Aç aç, bir şey olmaz. Aç. Çıksın. Alışıyor onlar.
Sıksalar.
Çıkar içeriden. Tamam gel kapat. Bunlar uçsun.
Yeter mi?
Yeter. Bunlar uçsun. Tam ne kadar uçabilecekler. Göreceğiz.
Maşallah. Keratalar.
Hava sıcak bugün otuz sekiz derece. Hissedilen kırk, kırk, kırk üç derece falan da arkadaşlar.
Ama uçmayacağım, uçmayacağım demiyor yalnız kuşlar.
Şu an biraz daha düşük hava, otuz beş falandır yani sıcaklığı. Biz gene de bir uçuralım dedik. Bakalım ne kadar uçacak.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Posta tanıtımında sizlere anlatmıştık uçum şartlarının ne olduğunu. Ama gene de böyle uçurmuşken çekelim dedik.
Daha çıkartayım içeri. Büyüklerini.
Hadi çıkart. Aç kapıyı, gel, kapat kapıyı da diğerleri çıkar da inerler bunlar. İnmesinler de. Biraz uçsunlar. Böyle beş altı dakika daha uçsunlar en azından.
Güzel bir görsel olsun. Güvercin sevenlere. Hiç sıra gerek yok arkadaşlar. Hava biraz serin olsa daha güzel görseller gelecek. Yüksek, yüksek. Bayağı yükseliyorlar normal şartlarda.
Ağızları açılıyor hayvanların sıcaktan ama olsun. Yani de bir beş altı dakika uçsunlar en azından da görsel olsun.
Dede de var işlerinde değil mi bize?
Dede var dede işlerinde. Dede direkt çatıya inerler arkadaşlar bunlar. O yüzden inmeye çalışıyorlar. Biz mümkün mertebe uçuracağız yani. Bu havalarda kuş uçumu olmaz ama sizin için yani size
Yan taraftaki arkadaşların kuşlarını da göster. Yine bakmıyorlar bile yani. Örnek veriyorum.
yandaki demin o kalkan kuşlar vardı. O tarafı falan bakmaz hiçbir kuşlar. Yaklaşık arkadaşlar tam beş dakikayı geçti. Uçuyorlar. Hava sıcak. Gördüğünüz gibi bakın. İnmek istiyorlar. Biz gene de uçurmayız için zorluyoruz yani. Ağızları açılmış, çatlayacak gibi hayvanlar.
Salayım mı korkusunuz?
Açmasın kapısına, geleceklerse gelsinler.
Biraz da. Hava çok sıcak birader.
Yani hava sıcak. Hayvanları da daha fazla zorlamayalım bu havada.
Gel, gel. Gel, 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 gel.
Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.
Gel.
Gel. Görüyorsunuz arkadaşlar ağızlarını.
Gel. Bunlar yorgun. Evet. Hayvanlar yorgun. İnşallah güzel bir uçum olmuştur arkadaşlar.
Böyle serin havalarda da
Eh, daha serin havalar gelir yani. Yazın. Şimdi çıkıyorlar yavaş yavaş kümesten. Ha.
yavrular da yavaş yavaş çıkıyorlar keratalar. Dışarı, dışarı.
Yani biz böyle çıktık, oturalım gel. Uçmayanlar çıkıp uçmayanlar daha da güzel seyir zevk veriyor arkadaşlar bakın. Yeni yavrulardan duvarın üstüne konan anne baba bu. Evet.
Sarı kalktı bize.
Kalksın kalksın gelir o yavru. Yeni yavrular. Evet arkadaşlar. Böyle gel gel gel.
Yamak da yavrulardan kalkan, kalkanlar var içeride.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size bir uçum çektik. Hatta şöyle bekleyelim.
Daha yeni gelenler var sağda solumuzda.
Yeni yavrulardan sağa sola giden var mı ona bakıyorum da. Evet arkadaşlar, sarı keşmir postamız sarıyı enseye düşürmüş. Hayvanların ağızları gördüğünüz gibi çatlayacak gibiler. İnşallah görünüyordur. Duvardakine bakın, kanatlarını falan da açmış. Umarım güzel bir görsel çıkmıştır arkadaşlar hepinize. Evet, yeni yavrulardan daha uçanlar var.
O da ağzını aç.
Evet arkadaşlar.
Kardeşler var mı?
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.